Rüyada doğum yapmak sanılanın aksine sadece bir bebeğin dünyaya gelmesi değil, ruhunuzu sıkan o görünmez mengenenin gevşediğinin ve hayatınızdaki tüm düğümlerin tek bir nefeste çözüldüğünün en somut ilanıdır. Bu rüya, üzüntülü, kasvetli ve asla bitmeyecek sandığınız sıkıntılı günlerin miadını doldurduğunu, yerini güneşli, bereketli ve huzur dolu bir döneme bıraktığını müjdeler. Rüya sahibi için doğum, yeniden doğuş demektir. İşlerin açılması, kazancın artması ve haneye giren rızkın taşması anlamına gelir. Ancak bu rüyanın satır aralarında çok ilginç bir fiziksel uyarı da gizlidir. Rüyada doğum yapmak, kişinin yediğine içtiğine dikkat etmesi gerektiğini, aksi takdirde sağlığının bozulabileceğini fısıldar. Eğer bu uyarıyı dikkate alırsanız, rüya size fit bir vücut, kıskanılacak bir dış görünüş ve sağlıklı bir ömür vaat etmektedir. Rüyanın kaderinizi şekillendiren en kritik detayı doğumun gerçekleşme biçiminde saklıdır. Şayet rüyanızda normal doğum yaptığını görüyorsanız, bu sizin karakterinizin bağımsızlık ilanıdır. Bu rüya, rüya sahibinin gerçek yaşamda kimseye muhtaç olmadığını, sırtını başkasına yaslamadan kendi tırnaklarıyla kazıyarak ayakta durduğunu gösterir. Maddi ve manevi anlamda kimseden yardım almadan kendi göbeğini kendi kesen bir yapıya sahip olduğunuzu ve gelecekte iş dünyasında tek başınıza devleşeceğinizi kanıtlar. Ancak yöntem değişip sezeryan doğum yaptığınızı görürseniz, senaryo bir mücadele destanına dönüşür. Sezeryan, zahmetli ve zorlu işlerin ardından gelecek zaferi simgeler. Rüya sahibinin hayattaki isteklerine ulaşmak için korkusuzca ilerleyeceğini, engeller ne kadar büyük olursa olsun cerrah titizliğiyle sorunları aşıp mutlu bir yaşama kavuşacağını müjdeler. Zamanlama hatası gibi görünen erken doğumsa aslında ruhunuzun iyilik yapma arzusunun tezahürüdür. Rüyada erken doğum yaptığını görmek, kişinin beklenmedik sorumluluklar alacağını ancak bu yükün altından başarıyla kalkacağını gösterir. Bu rüya, hayatınızda yaşanacak ani ve güzel gelişmelerin habercisidir. Özellikle bir kadın bu rüyayı görüyorsa, mal varlığını ve imkanlarını büyük bir içtenlikle hayır işlerinde kullanacağına, kazancını manevi bir yatırıma dönüştüreceğine delalet eder. Erken gelen bebek, erken gelen sevaptır. Rüyanın en can yakıcı ama sonucu en ferahlatıcı kısmı doğum sancısı çektiğinizi gördüğünüz andır. O sancılar aslında üzerinizden dökülen dertlerdir. Rüyada doğum sancısı yaşamak, rüya sahibinin sıkıntılardan, kronikleşmiş sorunlardan ve dertlerden birer birer kurtulacağına işarettir. Çekilen her acı, refaha giden yolda atılan bir adımdır.
Bu rüya, yaşadığınız zorlukların kısa süre içerisinde yerini büyük bir maddi refaha, mal varlığına ve iyi bir kazanca bırakacağını garanti eder. Sancı biter, saadet başlar. Ancak dikkat edin, eğer sadece doğum anını yani o kritik saniyeleri görüyorsanız, etrafınıza bir güvenlik çemberi örmeniz gerekebilir. Bu vizyon, rüya sahibinin yaşamında bazı kötü insanlarla tanışabileceğine, art niyetli kişilerin hedefi olabileceğine işaret eder. Fakat korkmayın, rüya aynı zamanda bu konuda önlem alacağınızı, kötü insanların saldırılarına karşı büyük bir güçle göğüs gereceğinizi ve onları püskürteceğinizi de haber verir. Savunma mekanizmanız devreye girmelidir. Bakış açınızı değiştirip kendinizi değil de doğum yapan bir kadını izlerken bulursanız, bedeniniz size dur diyor olabilir. Bu rüya, rüya sahibinin geçici bir rahatsızlık geçireceğine, bir süre hastalıkla mücadele edeceğine işarettir. Ancak bu süreç kalıcı değildir. Kısa süre içerisinde yeniden eski sağlığınıza ve mutluluğunuza kavuşacağınız rivayet edilir. Şayet birinin doğum yaptığını ve bu kişiyi tanımıyorsanız, bu finansal bir acemiliğin göstergesidir. Yaşamda bazı iş yatırımları yapmak istiyor ancak konuya hakim olmadığınız için hata yapma riskiniz var demektir. Bu rüya mutlaka bir bilenden, bir büyükten yardım almanız gerektiğini, aksi takdirde zarar edebileceğinizi, ancak doğru yardımı alırsanız emin adımlarla ilerleyip güzel kazançlar elde edeceğinizi öğütler. Son olarak aile fertlerinin doğumu haneye düşen nur gibidir. Rüyada kardeşinin doğum yaptığını görmek, hayırlı bir kısmetin ve yaklaşan bir düğünün habercisidir. Kardeşiniz veya siz dünya evine girebilir, mutlu ve huzurlu bir yuva kurabilirsiniz. Eğer rüyanızda evli kızınızın doğum yaptığını görüyorsanız, bu nesiller boyu sürecek bir bereketin müjdesidir. Kızınız ve sizin hayat boyunca mutlu, huzurlu bir yaşam süreceğinize, evinizden bolluğun, bereketin ve neşenin asla eksik olmayacağına delalet eder. Doğum her halükarda yeni bir başlangıçtır. Sancısı da olsa, korkusu da olsa sonu daima hayattır.